yüz yirmi sekiz gündür beklediğim üründen artık ümidi kestim. Yola bundan sonra katırlarla ve GoPro ile devam edeceğiz. Merhaba, ben Berkin Bozdoğan. Muazzam Devingen'e hoş geldiniz. Malumunuz esas kameram Pocket iki olacak falan filan diyordum ama bugün resmi olarak, en azından telefonda ne kadar resmiyet kazanır bilmiyorum ama para iadesini talep etmiş bulunuyorum. Çünkü yüz yirmi sekiz günde hala yarın göndereceğiz. Yani yarın cumartesi günü. Siz bu videoyu on iki Mart Cuma günü izliyorsunuz. E, dediklerini düşünürsek dedim ki arkadaşlar artık yani içimden insan hayvan terleyemiyor. Yeter artık, getiremediniz, getiremediniz. Başka yerden gerekiyorsa giderim alırım. Çünkü zaten aynı paraya, ön sipariş verdiğim paraya şu an Türkiye'de satılıyor. Kur çok oynak olduğu için ben böyle hemen e, kaçıncı gün işte beşinci, altıncı, birinci haftasında, ikinci haftasında ne ön siparişi çat diye vermiştim. Ürün duyurulduktan sonra ama işte maalesef olaylar beklediğimiz gibi olmadı. Yani aslında iyi oldu çünkü dolar kuru yaklaşık aynı kaldığı için ürünün fiyatı da aynı. Yani Creator Combo'ya beş bin lira ön ödeme yapmıştım. Hala beş bin liraya Creator Combo Pocket ikinin bulunabiliyor. O yüzden yola bundan sonra elimdeki GoPro ile devam edeceğim gibi görünüyor. En azından önümüzdeki yaz boyunca böyle bir yeni bir cihaz almaya ihtiyaç duymayacağım. Sonuçta yeterince güneş var. Yeterince güneş varsa GoPro'nun zaten ışık performansı da fena değil. Güneş altında ama işte karanlık ortamda ek ışığınız yoksa gerçekten çamur gibi çektiğini zaten önceki videolardan da biliyorsunuz. Tabii ki Pocket ikinin en önemli kısmı gimbal olması. Üzerinde kameranın bakış açısını dengeleyen, sürekli e, ufka göre ayarlayan mükemmel bir mekanizma var ve kafasını hareket ettiriyor. Çok ufak tefek bir cihaz. Ama e, tabii ki GoPro Hero dokuz Black'teki de e, özellikle ufuk düzeltme. Mesela şu an sağa sola, nasıl diyeyim size, eksen etrafında yatırıyorum mesela. Siz hala görüntüyü düz görüyorsunuz. Bu kadar mükemmel bir aslında e, ufuk düzeltme sistemi de GoPro'nun içinde mevcut. Bu da durumu çoğunlukla kurtarıyor. En azından çok fazla sallantı olmuyor. Zaten Hyper Smooth'u açtığınız zaman da e, eğer beş K çekmiyorsanız birçok düzeltme özelliğinden faydalanabiliyorsunuz. Dolayısıyla ekosisteme de yatırım yapmış bulunduktan sonra özellikle şarj aletleri onlar bunlar derken e, medya moddur, odur budur, pahalı her şeyi zaten satın aldım GoPro Hero dokuz Black ile ilgili olarak. Bir tek e, suyun altında yirmi küsür metre inmenizi sağlayan kafesini almadım. yirmi metre zaten dalabiliyor olsam bugün burada işte boynumda bu olmaz, daha sağlıklı bir insan olurum tahminen diye düşündüğüm için o konulara çok fazla girmedim. E, oraya çok ihtiyacı olacağını sanmıyorum ama dediğim gibi yüz yirmi sekiz günlük bekleyişi bugün en azından bir başvuruyla iptal ettim. Artık dedim ki paramı iade edin. Ee, yine ne yaparız? Yine kripto paraya oraya buraya bir şeyler yatırırız. Çıkan paraya tekrar işte kış gelirken, yani şöyle söyleyeyim, güneş ışığı etrafta azalırken e, tekrar e, minik bir kameramıza kavuşuruz veya başka yöntemlere de dönebilirim, bilmiyorum. Yani belki aynı paraya e, Sony'nin vlog kamerası falan gibi şeyleri deneyebilirim ikinci bir cihaz olarak. Aslında GoPro e, B-roll olacaktı. Yani ikinci kamera olacaktı. Ana kameram Pocket iki olacaktı ama işte maalesef ülkenin gümrükleri ve ithalatçı şirket buna izin vermedi. İthalatçı şirketin ismini özel olarak vermiyorum. Önemli değil. Ee, D J I'nin Türkiye'de birkaç tane distribütörü var. Onlardan bir tanesi diyeyim size yani. Hani E, ön siparişi getiremediler. Sonra tabii e, mesela işte şu an işte Amazon'da baktığınız zaman yine aynı paraya dört bin dokuz yüz doksan dokuz liraya zaten yine Pocket iki Creator Combo satılıyor. En kötü ihtimalle giderim onu alırım zaten falan demeye başladım. Alır mıyım sanmıyorum. Giderim o parayla yatırım yaparım paramı iade ettikleri gibi. Ee, en azından işte birazcık hani yüz yirmi sekiz gün yattığının şeysi olur. Kenarda işte bir başın gözün sadakası olur. Kenarda durur bir şey olur. Ee, belki biraz değer kazanır. Belki e, voley vurmayız. Voley vurulacak paralar değil bunlar. üç bin beş bin lirayla kimse karın olmadı. Ama yani hani e, baktığınız zaman en azından bir yatırım her zaman yatırımdır arkadaşlar. Hafta sonu doğru hazırlık yapıyoruz. Hafta sonu benim için tabii ki mesela cumartesi günü eşittir diyaliz, salı perşembe günleri olduğu gibi. E, sıkıcı bir diyaliz seansından <laughs> sonra dört saat boyunca oturup e, Netflix'ten New Amsterdam isimli dizi izleyeceğim. beş bölüm falan izleyince dört saat dolmuş oluyor yaklaşık olarak. E, böyle evet geçiriyorum zamanımı. E, son yarım saat zaten bir şey yapmıyorum. Genellikle işte diyaliz nedeniyle kramplar falan girme eğilimi oluyor. Onlara karşı böyle birazcık ayağımı eğip büktüğüm için ona kendimi veriyorum. Ee, işte kanımızı temizliyorlar. Hayata bizi tekrar makinelerle beraber bağlıyorlar. Matrix gibi. Biliyorsunuz Matrix ikide e, bir bakım katına çıktı, çıkıyorlardı. Orada işte bizi yaşatmak isteyen makineler var, bizi öldürmek isteyen makineler var diyor. İşte biz henüz yaşatmaya çalışan makinelerle bir aradayız. Öldürmeye çalışanları henüz görmedik. Umarım yapay zeka gelecek, Skynet hepimizin içinden geçecek. Onu da işte sabırsızlıkla bekliyoruz tabii ki, her Terminator seven insanda olduğu gibi. Ha, belki de böyle olmayacak tabii. Belki de daha rahat edeceğiz, bilmiyorum hani. Ama e, belki de insanlar e, kolektif bir zihne kavuşacaklar. Her şey birbirine bağlanacak. Bu Neuralink'ler falan filan gerçekten gelecek vaat eden şeyler ama e, ilk başta tabii sağlıklı insanlara kullanılırlar mı çok da emin olamıyorum. Vaziyet bu arkadaşlar. Bir süre daha GoPro'larla yola devam edeceğiz. Larla derken zaten bir tane var ama olsun. E, bu yaka mikrofonu da fena ses almıyor. Sağ olsun arkadaşım Olgay bana bu yaka mikrofonunu verdi. Aslında bu Sennheiser'ın kablosuz yaka mikrofonu setinin uç kısmı sadece. E, GoPro'nun medya moduyla mükemmel şekilde çalıştığını fark ettim. Tabii sağ sol almıyor. Bazen onu unutuyorum. İki kanalı bir kanal yapınca düzgün şekilde çalışıyor tabii ki. Ona uygun stereo mikrofon bulmak lazım ama tabii bunun alış kalitesi çok çok daha iyi yani. Hani gün sonunda Sennheiser yaka mikrofonu iyi bir şey, iyi bir yatırım. Benzer şeylerim vardı ama nedense bendekiler bir şekilde GoPro'nun medya moduyla çalışmadı. Yani hani cızırtı üretiyorlar sadece. Başka bir yere ses kartına falan taksam çalışacak belki. Ki hani güçlü güçlü verilen, güçsüz işte falan seçenekleri var. Medya modu aslında bayağı bir farklı şey sunuyor insanlara. Mikrofon tarzı türü kullanma imkanı sunuyor ve onları daha iyi besleyebiliyor. Ama ona rağmen çok verim alamadım. Dediğim gibi sadece cızırtı üretiyorlardı. Medya modun üzerindeki kamerayla şeyde hastanede çekim yapıyordum biliyorsunuz. Ama şu an tabii hastane kadar sessiz bir ortam olmadığı için, sabah üçüne bu videoları çekmediğim için tabii yaka mikrofonu her zaman çok çok daha iyi çalışan bir şey olarak şu an Elimin altında. Bakalım nereye kadar gidecek. Dediğim gibi GoPro ekosistemini zaten bayağı bir yatırım yapmış oldum. Neredeyse her şeyi tamamladım. Hani şarj aletinden ekstra piline, osuna busuna, işte kendi özel tripodları, montaj parçalarına kadar falan filan. Demişken zaten artık Pocket iki ile başka bir sezonda belki Pocket üç ile falan filan görüşürüz. Görünüşe göre oraya doğru iş gidiyor. Çünkü zaten dediğim gibi bir yatırım yapıldı ve işler yürüyor yani. Hani keşke olsaydı, onu kullansaydım ama maalesef çok mümkün olmadı. Distribütörün azizliği diyelim. Umarım para iadesini yakın zamanda yaparlar da yatırımlarımıza bakmaya devam ederiz. Bu küçük güncellemeyi sizlerle paylaşmak istedim bugünlük. Görüşmek dileğiyle. Şen ve esen kalın. Müteakip videolarda yine birlikteyiz.